La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir.
Tek bir şey söyleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.
Çok özür dilerim. Bir vaktinizi alacağım on saniye. otuz dört K K yüz on. Plakalı araç.
Şaka değil değil mi?
Alabilirsek Hadise Hanım'ın atı çıkacak çünkü.
Под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо.
Benim adım Sena. Bana Sena diyebilirsin.
Estağfurullah abla.
Kaç yaşındasın İsa?
Otuz.
E ben senden küçüğüm. Benim sana abi demem gerekiyor.
Estağfurullah abla.
Sena. Abla yok.
Estağfurullah abla.
Bana bana gel, kaçma güzel.
Aa, sen niye yaklaştın buraya?
Dümende çok iyi ama bir şeyi kaçırıyor. Asfaltta gemi yürümez.
Cevap geliyor, hazır ol.
Bu hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir asfaltta giderken kavşaklara. Bir de senin gibi ustalarına laf atan yav.
Ay şey
Hadi git işine şimdi.